Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü tarafından 5 gün süreli UMKE temel eğitimi gerçekleştirildi, ardından tatbikat yapıldı. Teorik eğitimlerin Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü toplantı salonunda gerçekleştirildiği faaliyetlerin saha eğitimleri ve tatbikatları ise Bozova kırsal alanda yapıldı. Tatbikat gereği yaşanan 6.4 büyüklüğündeki depremde yaralanan vatandaşlara UMKE ekipleri acil müdahalede bulunarak hastanelere taşıdı. Başarılı bir şekilde gerçekleştirilen deprem tatbikatı gerçeğini aratmadı.
Yılda iki defa gerçekleştirdiğimiz UMKE tatbikatını şu an arkadaşlarımız uyguluyorlar. Eğitimlerimizde UMKE ekibimize yaklaşık 25 tane yeni UMKE'ci arkadaşlar da dahil olmuş bulunmakta. Ve şu an hem masa başı hem de sahada gerçekleştirilecek tatbikatlarımız devam etmekte. İnşallah bu tatbikatlarımızı gerçekleştirip Allah göstermesin bir afet durumunda en kaliteli şekilde, en uygun şekilde sağlık hizmetini vermek için elimizden geleni yapmaktayız.
Çocuklarım gitti.
Dikkat edin arkadaşlar. Arkadaşlar.